Merhabalar, Münire'nin El İşleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sıralı bir model seçtim. Şöyle zürafamı yaptım ben. Eğer zürafa bilmiyorsanız aşağıdaki videolarda bulabilirsiniz. Şu üst kısma da etiketleyeceğim ben. Zürafamın birinden battım içinden. İlk önce yeşilini yapacağım. 3 tane pırpır yapıyorum zürafamın içine. 1, 2 ve 3. Bu şekilde 3 tane yaptım. En başındakinin içinden batıyorum. Şöyle hemen yanına şöyle 2 tane zürafa yaptım. Tekrar şu zürafamın içinden battım en başındaki ve yanına bir tane daha. Bu şekilde oldu. Şöyle. Şu arasındaki zürafayı istediğiniz kadar bırakabilirsiniz siz. 1, 2, 3, 4 tane bıraktım. Yani 5.ye battım ben. Şu şekilde 5.ye battım. Aynı şekilde 3 tane pırpır yapıyorum. 1, 2 ve 3. En başındakine batıyorum. Buraya 2 tane zürafa yapıyorum. 1 ve 2.
1, 2, 3, 4 ve 5.ye batıyorum. Bu şekilde devam edeceğim ve üstüne pırpır yapacağım rengarenk. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Biraz yaptım ben. Şöyle hemen tepesinin pırpırlarını da yapayım. Rengarenk yapmayı düşünüyorum ben. Eğer isterseniz tek renk de yapabilirsiniz. Yazmanın renginden. 1, 2, 3, hatta 4 bile olur ya, güzel olur. Şöyle 4 tane yaptım. Açık rengimi takacağım. Şöyle mavim vardı. Maviyle de yapmak istedim. 1, 2, 3 ve 4. En son sarımı da yapıyorum. Şöyle bitirdim. Dediğim gibi siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Rengarenk yaptım ben. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Ekran bir fotoğraf almak isteyenler.